Saygı dışına geçti. Dur bakalım. Allah kurban oldum Rabbim.
Baba sen...
Nerende bak. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Şu an biz kısa bir Brezilya'ya girdik. Biliyorsunuz şelalelere gitmiştik bir önceki videoda. Şimdi Paraguay'a geçmek için sınırdayız. Şu kapıya girmemiz lazım. Şu, şuraya gireceğiz. Ve şöyle uzuyor arkaya kadar. En arkadan da şöyle bir U çekip en, en son sıra şurada. Ve Brezilya yine gerdi bizi ya. Gerçekten bak ne güzel Arjantin'deydim bir aydır. Her şey rahat. Orada da böyle tek tük tehlikeli olaylar yaşıyorsun. Ama Brezilya'daki gibi germiyor. Yani bak direkt bu çantayı direkt önüme taşımak zorunda kaldım. Direkt şu, şu bel çantasını takmak zorunda kaldım. Aa, Brezilya güzel de. Biraz artık bir şey yapın ya. Bir güven verin insanlara. Normal değil. Geç kardeş. Sıranı alıyorum ben.
Uzman Çavuş Furkan Araz Adana.
Sen de uzman çavuş olmaz kanki.
Ne olur benden?
Assubay.
Ne fark ediyor?
Daha da rütbeli.
Ha iyi yani.
E, tabii canım. Yok yok bir şey olmaz. Sen geçerken bir göz at. Ceplerinle de oynama. Zaten gerginiz.
Ben bıyıklı alayım ha.
Aa, aa ba- bacağıma basma.
Gringo.
Aa, yaralıydı o.
Gringo.
Aynen. Hadi hadi. Hadi git git. Ben duruyorum burada. Arkadaşlar iki saat sıra bekleyeceğim. <laughs> Lan git lan. Tamam tamam kapatıyorum. Dur dur. Bir özel bir şey konuşmamız lazımmış. Hani gümrüklerde çok uzun bekletildiğinde şey kornaya basıyorlar ya. Kaçırdım ya çekimi. Şu an bu kadar insan az kaldı bak. En az bir beş altı kişi var önümüzde. Daha sıra nereye kadar gidiyor? Yaklaşık üç saattir bekliyoruz burada. Demin grev yaptılar. Alkışlayarak hadi hızlanın der gibicesine. Harbi buradaki insanlar çok uyuşuk, çok geri zekalı ve çok yavaş ya. Böyle normalde.
Çünkü çok sigara içiyorlar.
Bir de çok ot içiyorlarmış.
O da önemli.
Bak bunu bilmiyordum.
Evet.
Şimdi öğrendim.
Ot içtiklerinden çok yavaşlar. Herkes var ya, bir tane kasiyere gidiyorsun mesela, bu, burayı demiyorum. Burası sınır görevlisi olduğu için içmeyebilirler ama herhangi bir markete gidiyorsun. Tut. Tut. Oraya gözler gitmiş. Manyak hastalar yani.
Biz bittik ya. Az kaldı ama.
Az kaldı.
Umarım Paraguay'a girerken böyle bir sınır olmaz. Furkan'a göre olmayacakmış. Çünkü burada hem Brezilya'ya giriş hem Brezilya'dan çıkış için bir sıraymış.
Böyle bir.
Ortak bir şey. Paraguay'da e, <laughs> öyle bir salaklık.
He?
<laughs> Yine öyle bir salaklık dedin ya.
Salaklar ama.
<laughs>
Salaklar kardeşim yani.
Harbi arkadaş Brezilya'ya girenleri ben niye bekliyorum ya?
Bak şöyle düşün arkadaşlar.
Ben çıkmak istiyorum.
Son bir haftadır Paskalya'yı kutluyorlar. Tüm Hristiyan aleminde tatil ve bugün cumartesi. Artık dönüşteler yani. Ona rağmen sen giriş çıkışları beraber koyarsan kanka böyle kilitlenir yani ha. üç saattir biz buradayız. Bir arkada da üç saat var ya. Kadın doğum yaptı az önce burada ya. O da.
<laughs> Hele şükür be. otuz saniye içinde pasaportumu verdim. Tamam dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Paraguay dedim. Damgaya vurdu geçti. otuz saniye için iki buçuk üç saat bekledik. Şu an Barış Köprüsü'ndeyiz. İki ülkeyi birleştiren bir köprü. Bu arada sen benim hiç böyle Karadeniz şarkısı söylediğimi ee, duymadın herhalde.
Söyle patlat.
Şu an iki buçuk saat beklemenin üzerine çok iyi gider ha.
Söyle.
Bir damardan girelim ha.
Gir.
Ağla yüreğim ağla, ben de ağlayacağım. Arkadaşlarım sizden nasıl ayrılacağım.
Şarkının hepsini söyleyecek misin?
Yok kanka bitti.
Güzel.
Çünkü devamını bilmiyorum. Isırmıyor diyor da.
Ben ısırmıyorum.
Ya ısırmıyor. Ama çok güzel hostel baba.
Oo baba havuzumuz var.
Şuna bakar mısınız? Ramazan'la Oğuzhan abinin kiraladığı hostel burası. Onlar şimdi yemek yemeye gitmişler. Biz daha yeni geldik Paraguay'a. Adımıza da rezervasyon yapmışlar. Bir odaya gidelim, eşyaları bırakalım. Biz de bir yemek yiyelim. Allah aşkına benden uzak dur. Ya oğlum dur, dur. <laughs> Saygı dışına geçti. Dur bakalım. Allah kurban oldum Rabbim.
Baba sen büyüksün ya.
Söyle.
Ya biz bir halt ettik buraya geldik. Ben o Ramazan'la oğlum dellendim ha.
Işık tu... Tamam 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 sinirlenmesin.
Kapat ışıkları yoksa.
Sure.
Uh, sure, sure, very sure.
Dur dur tamam. Sit bro. Sit sit.
What's her name?
Aria.
Arya.
Arya. Senin aklını alırım Arya. Seni
Bence o seninkini alacak şimdi. Dur bak bak nerende bak. <laughs>
hissettim. O burn ucunu.
Aa halı havlayacak kanka bak. Yapma yapma.
Arya. Seni Arya. Arya.
Oğlum nasıl da zoomladı orayı kanka.
Oğlum ben son iki üç aydır oraya kimse temas etmediydi bir burun.
<laughs> Tam da yerini tutturdu. Ben gördüm aga. <laughs>
Etti şöyle.
Ne yani iki üç ay önce oraya temas edenler mi vardı Furkan Bey?
Maalesef ki altmış beş üstü emekli maaşı gibi seks hayatım. üç ayda bir.
<laughs> Neyse baba ben şimdi çantayı koyacağım. Hadi hadi yemek yemem lazım ya. Şimdi Oğuzhan abiyle Ramazan yanına gidiyoruz. Ki kendileri de burada. Gel gel kardeşim be.
Hoş geldin, hoş geldin.
Oh, oh, oh.
Oo canım benim, hoş geldin. Özlettin kendini ya.
<laughs> Oğuzhan abi nasılsın?
Lan arıyor hemen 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 oğlum bak.
Hiç mutlu olmamış gibisin ha? Hiç mutlu olmamışsın gibi. Arkadaşlar kusura bakmayın. O kadar açım ki kamerayı elime alıp çekmeyi unuttum. Şöyle bir şavarma söyledim. İçinde et var, patates var, marul var. Ve bu neydi? Şey, karışık ızgara.
Karışık ızgara.
Türk usulü tavuğumuz var, şişimiz var. Patatesimiz kızarmış, ee, kızarmış değil. Közlenmiş domatesimiz. Of, mükemmel bir sofra. Burada da Oğuzhan abimiz ve yorumlarda diyorlardı ki Oğuzhan niye telefonla çekiyor? Garibim inşallah bir gün kameraya sahip olur. Bizden daha da kaliteli.
Only you. Ben yaptırıyorum efekt.
Güzel bir efekt, tam yerinde.
Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Soğuyacak yoksa.
Evet.
Sen bu arada drone'unu aldın mı onu söyle.
Drone'umu aldım.
Allah'ım. Arkadaşlar biliyorsunuz Ramazan'la yirmi üç yıldır arkadaşım. Drone'la belki çekimler yaparız.
Aynısını, aynısını ben dedim biliyor musun bugün?
Ha, bilemeyeceğim artık.
Ha, burada, burada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Dedim arada bir
Oğuzhan abiyle kendisi e, yani şu an her zaman e, haftalardır hep iki haftadır tanışıyor diyoruz. Geleneksel bir kelime oldu. <laughs> Yaklaşık bir aydır tanışıyor. Furkan'la da iki buçuk üç haftadır. Benimle yirmi üç yılını paylaştı bu arkadaş. Eğer bana verirken caz yapıp Oğuzhan abiyle Furkan'a verirken alın abilerim kardeşlerim derse
sen ne olacağını zannediyorsun ki?
ben bir şey demiyorum. Ve bu arada şimdi petrol ofisin, ofisinin önüne geldik. Şöyle bir fiyat var. Dizel sekiz bin beş yüz. Ultra dizel. En alt bilmiyorum ya, burada çok tuhaf ya. Bu Süper doksan yedi zaten şey kaliteli benzin. Common seksen dokuz herhalde benzin. Dizel zaten dizel.
Oktan yazıyor ya.
Espesiyali fazla bilmiyorum ama fiyatlar şöyle yedi bin üç yüz, sekiz bin dokuz yüz. Şimdi o köpeği göreceğiz. Yine havlayacak, hıllayacak. Aslında köpeklerden korkmam da. Ama şimdi bir havluyor böyle birden bir atılıyor.
Şey yapıyor ya, o birden karşısına çıkınca e, irkiliyor böyle hani.
İnsan bir geriyor ya. Aynen aynen.
Üstünü pisletecek falan diye çekiliyor. Yoksa korkmaz köpekten.
E tabi ya, şimdi üstüme gelecek, şimdi kirletecek.
Ben çok iyi bilirim yani.
E ben şimdi o ekstra yine ekstra e, duş almam lazım. Temizlemem. Ne gerek, ne gerek var ya? Arkadaşlar şimdi ben uyuyorum. Uyuyacağım. Hepinizi seviyorum. Bu arada son videolarım çok iyi izleniyor. Beklemiyordum bu kadar hızlı ilerleyeceğini. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki beni izliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Ve son kez onuncu kezin üzerine size iyi geceler diliyorum. Mamudo kurban niye doğdun? Baba şimdi yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu sefer challenge değil. Sadece kendimizi ispatlayacağız. Bu iki arkadaş yine aynı takımda. Dede ile ben aynı takımdayız. Buradan Ciudad del Este sınır şehrinden Paraguay Ascension şehrine gidiyoruz. Ha, ne yapacaksın? Ha söyle kurban.
Ne oldu Yusuf? Bir şey mi oldu?
Ha deminden beri kolumu tıkatlıyordun ha. Bu arada kameram buz gibi. Niye buz gibi? Size şimdi bir şey göstereceğim. Buzdolabında normalde e, yemekler bozulmasın diye koyarsın. Bakın. dört adet bateri, bir adet kamera, pardon beş adet bateri. Hepsi de bu YouTuber'ın e, kendisinin malları. Mateden içiyor, bir kameradan alıyor. Of ne güzel ya.
Ne yapalım kardeşim baksana. Binlerce dolar ödüyoruz.
Ay, GoPro bozulmasın diye değil mi?
Allah'a bak. Çürüyor kanka, sıcakta kokuyor.
Aynen öyle. Baba biz dün bir oyun oynamışız. Artık kaybeden taraf değilim. Yenen taraftayım.
Düz.
Furkan.
Kardeşim nasıl sonal on iki aldı ama hadi.
<laughs>
Baktım gece uyandım, gece dört gibi falan birader <laughs> sesi. Ramazan'la Oğuzhan kol kola vermiş ağlıyorlar biz nasıl yenildik diye. Ama biz de fosu fosuyduk, şimdi de kahvaltı dızı.
Aynen öyle. Kahvaltı baba. Kahvaltı. Sorun ben değilmişim arkadaşlar. Bunu da yine tekrar tekrar söylüyorum. Artık şeytanın bacağını kırdım. Her zaman yenen tarafta olacağım. İnşallah. Şimdi kahvaltımızı bir yiyelim. Oradan bir Ascension otostopuna devam ki.
Bakın bakın geldi yemeğimiz geldi.
Ton balığı değil değil mi?
Anam anam.
Tavuk.
Oğuzhan abimle Ramazan sağ olsunlar. Dediler biz size bir yemek ısmarlayayım. Ama niye? Kaybettiler çünkü iddiaları. Canları sağ olsun. Bugün kaybedecekler, yarın belki kazanacaklar.
Aynen öyle.
Furkan'ım afiyet olsun, bir deneme yap ya. Anam parmaktan yalıyor.
Elimi değdirdim.
Uf uf.
Ee, pardon, desculpa.
Bal, bal.
Bal, bal gibi değil mi? Bal gibi. Valla tadı kötü olsa bile bal gibi gelecek bize. Çünkü nerede beleş oraya yerleş kardeşim. İkinci pizzamız da gelecek. O da kaşarlı, mozzarellalı olacak.
Oy, iki de mi gelecek?
Of of of. Mükemmel bir tadım olacak. Aha geliyor. Geldi işte dostum yüzün bir özel harekat.
İşte geliyor özel harekat.
İşte geliyor özel harekat.
Özel harekat.
Hilal bıyıklı bozkurtlu.
Her bıyıklı bozkurtlu ellerinde tepsi pizzası.
Gracias. <laughs> Şöyle bir tadalım pizzamızı. Kaşarlı pizzamızı. Mükemmel. Mükemmel. Oğuzhan abimle biz şimdi bir hazırlık yapıp bir strateji uygulayıp asansöre nasıl varacağız?
Şey olabilirim. Evet.
Benzin istasyonunda mı kalacağız?
Allah'tan iddia yok.
Göreceğiz, edeceğiz.
Evet, bakacağız.
Işınlanmayı bulmanız lazım.
Canım benim, canım benim. Benim canım yine Oğuzhan abime emanet. Baba aklında ne var senin ya?
Daha üstüne binebilir.
Hayır, bence onu her türlü bir yere vurur ya, durur.
Gördüğünüz şu aletin üzerine binmek istiyorlar. Bıraktılar çantaları.
Drone uçuruyor mu lan?
Oğlum ben daha burada duramıyorum ya. Bunu çekemiyorum.
Atla atla, bir şey olmaz, atla.
Ama bence bak o yere batmış o. Çekemezsin onu.
Beni, beni geri çeksene tişörtümden.
Böyle bir yer.
Geri geri gelip koşarak zıplaman lazım.
Kanka şu demir olmasın.
Aldım bir şey bu.
Ya zıplarsın. Al tut, ben ben zıplayayım kanka.
Tamam.
Oğlum gir suyun içine.
Ver.
Ne kadar çabuk ikna olduk Furkan.
Hadi. Ben <laughs> ben çünkü onu başaramayacak gibiyim.
<laughs>
Hadi hadi aslan kardeşim benim. Yol göstericimiz, başkomutanımız.
Gel hadi bakalım.
Lan artık üç GoPro var ya, şaka.
Hadi.
Bir tane de drone. Drone çekimi yapsana sen de.
Yapacağım şimdi.
Hadi geliyor.
Yusuf tam suya düşerken yaptı.
İşte geliyor özel harekat.
Tamam çekilin.
İşte geliyor.
Hesaplama planlama yaptım.
Tamam.
Demire dikkat et.
Ya Allah ya Bismillah. Ama
Dur ben şu açıya geçeceğim senin ben.
Geliyor. Kaç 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 çabuk.
Hadi hadi gel buraya gel hadi.
Odun, odunu kırdı lan.
Bir şey oldu mu?
İşte nasıl gaza getirdim ama.
Bir şey oldu mu?
kanka bir şey olmadı da tahta gitti.
Lan İbo!
Lan İbo oğlum.
Beyler çıkmam
Yüksek bir inşallah.
Lan İbo düşen ha!
Beyler ben nasıl geri geleceğim?
İbo. He?
Bak.
Oğlum sen onu...
Kanka bak. Bak bak şöyle yapıyoruz. Bak nasıl geliyorsun biliyor musun?
Çeksenize çekin.
Tasayı kırdı ya.
<laughs>
Adamların salını kırdı ya.
Benim şeyim de gitti.
Ne?
Birazdan kan akacak. Bak bak.
Hayır. Ay, ay. Oğlum yüksek bir inşallah.
Gel.
Kanka atlayacaksın oradan ha.
Dur ben de Ramazan'ı tutuyorum böyle ha. Ramazan.
Bir tutuyorum.
Kanka adım bunun yetmiyor ki.
Tamam, elini ver. Yetişirsin.
Ha, hadi biz tuttuk birbirimizi. Allah Allah Allah. Ah, kolum kesildi.
Ver ver.
Ah.
Ver baba. Gazi.
Aferin.
Baba olay bu işte.
Bakayım.
Olay bu. Yarım saat konuşmayacaksın. Tantana yapmayacaksın. Zıplayacaksın, geri geleceksin. Olay bu ya. Arkadaşlar başladık otostop çekmeye. Oğuzhan abim başladı. Furkan'la Ramazan ileride, onlar da orada çekiyor. Bizim yerimiz burası baba. Eğer bulamazsak benzin istasyonu direkt arkamızda. Heyecandayız. Heyecan dorukta. Bu sefer challenge challenge yok ama yine de onlardan önce varmak istiyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Nereye kadar gidiyor?
Anlayamadım ki. Bununla gidelim bir yere kadar nereye gidiyorsa.
Tamam. Telefonla ayarlarız ya bir şekilde.
Hadi. Vamos contigo. Sí. Asunción.
Baba İspanyolcamız yok ya. İşte ben bunu diyorum. Adam da anlamıyor, biz de anlatamıyoruz. Adam nereye kadar gidiyor? Şimdi pişman olacak durduğuna basıp gidecek. <laughs> Adam adam durdu. Götürecekti, şimdi de para istiyor. Dedik para mara yok. Hile yapmıyoruz. Bak hile yapmıyoruz. Para istedi, para yok dedik, bastı gitti. Baba bir araba daha bulduk. Buraya şimdi eşyalarımızı koyacağız.
No, no, no.
Dur bekle, Aa, oraya gelelim. Uno minuto. Gracias.
Gracias.
altı kilometre, altı kilometredir arkadaşlar. Yani şurada bir, biraz dinlenelim ya. Şu yastık hem burada. Oh Oğuzhan abim sağ olsun. Şurada biraz kestireyim ya. Ana bu nasıl bir güneş ya? İnsandan çok araba şey motor var ya. Arabadan çok motor var. Bu normal bir şey değil. Motorlar yüzünden araba durduramıyoruz. Hep aradan geçiyorlar, sağdan soldan geçiyorlar. Oh. Arkadaşlar ben biraz kestireyim ya. Kurban olayım lütfen. Ee... Oh, geldik şimdi bir altı yedi kilometre. Tio, gracias. Buen dia. Buen dia. Gracias. Size şimdi otostopun püf noktalarını gösteriyorum. İlk önce arabalara yakın duracaksınız. Güler yüzlü olacaksınız. Evsiz sanmasınlar. Çantalarınız gözükecek bir şekilde durması lazım. Şöyle. Güler yüzlü hareket şu. Bakın. Şöyle duruyorsunuz, gülüyorsunuz. Bir de arada sırada böyle yapıyorsunuz. Por favor diye bağırıyorsunuz. Şöyle şirinlik yapıp araba sonra duruyor. Şaşmaz. Taktik bu.
Baba çok motor var ya. O kadar çok motor süren var ki şuna bak.
Aynen.
Adamlar durmak istese duramıyor. Pardon abi.
Dayı dur dayı. Dur dur. Dur, nereye gidiyorsun? Ha, dönecekmiş dönecekmiş.
Bakın lütfen dedim, adam en azından durdu, açıklama yaptı. Döneceğini söyledi.
Aynen.
Normalde söylemeye de bilirdi. <laughs> Şu an yerimizi değiştirdik. Bir önceki yerde böyle bir peşimize düşen iki insan vardı. Dedik bunlar bize huzur vermeyecek. Devam edelim. Arkamızda bir terminal. İleride de bir Shell istasyonu var. Şu an sırtımız sağlam. En kötü ihtimal ya otogarda ya da Shell istasyonunda kalacağız. Benim karnım acıktı. Baba benim karnım acıktı. Şöyle bir meyveli yoğurtumuz var. Şöyle göstereyim. Bir de Oğuzhan abimin bana hediye ettiği bir tahta kaşık. Mükemmel. Tadı var ya, enfes enfes. Durmuyor lan. Hava karardı artık, ümit mümit yok. Bu saatten sonra duran zaten it kopuk olur muhtemelen. Şu arkada Shell istasyonu var. Parmağımın ucunda görülen kısımda. Oraya gidip en azından belki internetimiz de olur. Edit falan yaparız. Bu gece burada e, geçireceğiz gibi duruyor. Sabah erkenden yola çıkarız ya. Bir Y P F etmez ama şöyle bir istasyona geldik. Şuraya gireceğiz. yedi yirmi dört açıklar mı diye soracağız. Eğer öyleyse ya şu köşeye oturup oturduğumuz yerde uyuyacağız ya da kıyı köşeye geçip çadır kurup orada yatacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz size demiştim ki benzin istasyonuna gideceğiz, burada kalacağız diye. Akşam otostop çekmek pek mantıklı olmadığı için. Şuraya geldik, şu köşeye oturduk. Ama çalışanlar dedi ki bu gece burada kalamazsınız. Çünkü çantalarımızdan direkt anladılar burada yatmak istediğimizi. Ancak dışarıda terasın orada kalabilirsiniz dedi. Ama sıkıntı şu, dışarısı çok tehlikeli. Hele o kadar çok motorcu var ki adamlar geliyor gidiyor, geliyor gidiyor, bakıyorlar dönüyorlar yine bakıyorlar. Sonra şöyle abiler de ortalıkta geziyor. Geliyorlar bizle konuşuyorlar, sataşıyorlar. Biz de dedik Furkanlara söyledik kanka burası pek tekin bir yer değil. Zaten otostop için çok geç başladık, saat dört beş gibi. Bir de bizim de hatamız var. Biz ilk arabayı bulduğumuzda zaten görsellerde gördünüz, beyaz bir minibüs yanlış hatırlamıyorsam. Adam bizden para istedi. Biz otostop çekmeyi parayla yapmamak için kabul etmedik ama adam Asunción'a kadar gidiyorduk. Ama zaten bir challenge yapmıyoruz. Niye kabul etmediysek çok saçma bir e, karar verdik. Ama Furkanlar mesela e, direkt işte otostop çekmişler. O araçta demiş ki adam, adam demiş ki İşte be- benzin atmanız lazım. Furkanlar da sonra atmış. Keşke biz de gideydik. Şöyle bir ortama kaldık. Şöyle kapkaranlık. Kimsenin olmadığı, şöyle dayıların olduğu, arada sırada gelip konuştu. İleride otostop ter- şey otobüs terminali var. Otobüs terminaline gidip oradan otobüs bileti alıp gitmemiz lazım. Bize adam yetmiş bin Guarani tutuyor dediydi. Son otobüse saat onda demişti. Bakalım hızlıca gidelim. Ee, ve adamlar zaten bana bakıyor. Flash'ı da çıkarmadım, kapatmayacağım. Fazla dikkat çekiyorum. Oğuzhan abim. Gözükmüyorsun, boş ver. <laughs> Arabaya binelim, Uber çağırdık. İçeride anlatacağım size durumları. Hola, buenas noches. Ba eh, open the bagaj. Bagaj, por favor. Türkçe ile Almanca, İngilizce karışık bir şey söyledim, anladım. Abi burada otogara geldik. Sıkıntı şöyle, bir taraf bize yüz bin teklif ediyor, öbür taraf seksen bin. Nakitimiz yok, kart ödeyeceğiz diyoruz. Ee, cihazları yok, sadece bir numara veriyorlar. O e, hesabı para yollayın diyorlar. Benim ama Paraguay hesabım olmadığı için yollayamıyorum. İçeride de şey, orada da deli sapık insanlar var. Vallahi hepsi bakıyor ve hala bakıyorlar yani elime kamerayı aldım diye. Abi buradan kurtulmak istiyorum ya. Bir sonraki kilo şeye götürecekler bizi, benzin istasyonuna. Orada fazla insan olmayacağını düşünüyorum. yirmi kilometre falan gideceğiz. Biraz rahatladım ya. Şu arabaya bineyim Allah aşkına, şuradan bir uzaklaştırsın bizi ya. Dur hareket etsin de ondan sonra göstereceğim. Şu tiplere bakın Allah aşkına. Tiplere bak. Bunlar normal değil ya. Vallahi billahi. Ben kendimi bu kadar rahatsız, güvensiz hissetmedim ya. Bu ne ya? Brezilya görmüş adamım ben ya. Paraguay ne? Gerçekten kurtulmak istiyorum. Lanet olsun. Şimdi güvenli bir yere geldik. Furkan'la Ramazan'ın bundan kaç hafta önce, bir hafta önce kaldığı benzin istasyonu konumunu yolladılar. Buraya geldik. Burası güvenilir. Otostop da iptal. Yani her türlü benzin istasyonunda kalıp sabaha kadar buradayız. Sabahta erkenden kalkıp otostop çekip e, başkente gitmemiz lazım. Bir yandan da iyi oldu. Gece varsaydık orada yine orada sıkıntı yaşayacaktık. Bu sefer öğlen veya ikindiye doğru varacağız. Her türlü Ramazan'la Furkan'ın yanına geçip e, eve doğru hareket edebileceğiz. Ben böyle bir şey yaşamadım ya. Bu nasıl bir şey ya? Biz şöyle bir ortamımızı kurduk. Oğuzhan abim yatıyor, uyuyor. Ben de yanına şöyle bir kıvrıldım. Dondurmanın yanlarında. Şöyle canım sıkılırsa elimi bir uzatırım, dondurmamı alırım. Bizi şu an burada kimse görmüyor. Biraz uykuya ihtiyacımız var. Uyuyalım, sabah erkenden kalkıp otostopa başlamamız lazım. Bu ne arkadaş? Artık otostop olarak işe başladım be. İyi geceler.
Canlarım günaydın. Biliyorsunuz kahvem olmadan kendime gelemiyorum. Ya bu arada ben niye her uyandığımda her yerimde yeni yaralar, yeni izler çıkıyor ya. Şu kafama bakar mısınız bak. Şöyle bir yarık gibi bir iz çıkmış. Dün de sırtımda çıktı. Sanki birisi böyle façatayla geçmişler neşterle sırtımda. Her uyandığımda yeni iz çıkıyor. Oğuzhan abi ne yapacağız bu durumu ya? Ha? Ne yapacağız ya?
Düzenli hayata geçeceğiz.
Düzenli hayata geçeceğiz yavaştan. Şimdi biz kahvemizi içelim. Sonra otostop mesaisine başlayalım. <laughs> Bir derdim var artık, tutamam içimde.
Şimdi
Sen nereye kadar kalsan neye yarar?
Alsam neye yarar? Hiç anlatamadım.
Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
Hiç anlamadılar.
Bu öpücük Oğuzhan abimi öpmek isteyip de öpemeyenlere gelsin.
Aynen.
Ay oğlum, <laughs> Otostopa devam.
Yengen kızıyor bak. Diyor ki Yusuf seni çok öpüyor diyor, kıskanıyorum diyor.
Otostop. Yenge e, kurban olurum. Saygılar, sevgiler. Ama Oğuzhan abi benim yanımda. Ben öpüyorum, ben sarılıyorum yatarken. Yapacak bir şey yok. Abi gücümüz yetene kadar burada otostop çekeceğiz. En kötü ihtimal eğer güneş başımıza geçtiğinde fenalaşırsak, yorulursak, dayanamazsak o zaman şurada bir otogar var. Tam bayrağın yanında. Oradan otobüse binip atlayacağız Asunción'a. Çünkü iki yüz kilometre için bu kadar e, eziyete değmeye hiç gerek yok. Challenge yok, bir şey yok. Biz sadece kendimizi tatmin etmeye çalışıyoruz. Otostop çekmek çok hoşumuza gidiyor ama ya bu güneşin altında da sefilleşmek, zaman kaybetmek çok saçma. Bak, fark ediyor musun bak? İşte kızı kızı geldim. <laughs>
Tertemiz delirdiğimiz dakikalar başladı. Tertemiz delirdik.
İşte kızı kızı geldim.
Delirince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim, yaktın da geldi.
Ne anlatıyorum be abla? Ne anlatıyorum be abi? Arkadaşlar e, demin Oğuzhan abimle otostop çekiyorduk biliyorsunuz. Şimdi benzin istasyonuna geri döndüm çünkü otogara, otogara gidip fiyat sormuştum. Sadece nakit kabul ettikleri için şu A T M'den para çektim. Furkan'la Ramazan'ın videolarından biliyorsunuzdur Maria'yı. Kendisi o kadar tatlı bir insan ki dedi ki para çekmem, ben ödeyeceğim sizin yol, yolunuzu, otobüs biletinizi. Dedim yok teşekkür ederiz. Gerek yok dedi, oturun yemek yiyin, yoruldunuz, kahve ısmarlayayım. O kadar tatlı bir insan ki anlatamam ya. Vallahi çok duygulandım. Ve demin de dedi ki yüz bin e, Guarani istiyorlar kişi başı. Bu dedi ki yüz bin çok fazla. Bizim e, tanklarımız var dedi. Maria bu arada buranın sahibi. Şöyle tankları var. Şimdi bu tanka da sordu hangi tarafa gidiyorsun diye ama ters tarafa gidiyormuş. Yani kendi aracıyla bizi Asunción'a göndermeyi düşünüyor.
Yetmemiş gibi bir de şimdi çalışanını otogara yollayıp bir tane adamı buraya getirtecek. Uygun bir fiyata yapabilme çabasında. Vallahi ben böyle insan görmedim ya. Gerçekten. Maria, can you say hi to the Turkish community?
Hi, hello.
Maria hiçbir zaman unutmayacağım. Maria, they will love you. They will love you. Abi Maria ile birlikte şimdi terminale doğru yürüyoruz. Bizim için bilet alacak. Sonra yine benzin istasyonuna geri dönüp yemek falan yiyeceğiz. Ya anne, oğlun aşık oldu anne. <laughs> Şimdi biletleri veriyoruz, bineceğiz. Şöyle kocaman bir otobüs. Otobüsümüze bindik. Şu an yatma moduna geçtim direkt. Oğuzhan abim de yanında. Rahat bir şekilde varmayı umut ediyoruz. Maria, gracias, mucho gracias. Buradan beni duyuyorsan. Öpüyorum güzel insan. Şu an terminale geldik. Şöyle telefon yerleri, kıyafet, giysi, valiz satan yerler var. Valla ilk izlenim fena değil. Çok da tehlikeli durmuyor. Terminalin içi güvenli ama dışında yine insanlar var. Direkt sana bir şeyler satmaya çalışıyorlar. O yüzden içeride bekliyoruz. Buranın internetine bağlandık. Furkan ve Ramazan'dan konum bekliyoruz. Yanlarına gidebilmek için ama bilmiyorum. Ya internetleri yok ya da mesajları görmüyorlar. Onlar geri dönene kadar burada esiriz. Bindik şimdi Uber'e. Buradan Ramazan'la Furkan'ın yanına. Hele şükür bize bir konum atabildiler. Bir A V M tarzı bir yer atmışlar ama ismi Turkua. Herhalde Türklükle bir alakası var mıdır Oğuzhan abi?
Var var bence de.
Asensio başkent. <laughs> Selamünaleyküm. Abi dondurmacıya geldik, sahibi Türk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim Yusuf ben. Memnun oldum.
Ben, hoş geldin.
Ümit abim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Abi senin isim ne?
Tunç. Ramazan.
Seninle tartış tanışıyor muyuz?
Ramazan.
Ramazan mı? Bir yerden anımsatıyorsun ya.
Gözün ısıracak gibi ha?
Ha, tamam aynen. Tunç abim nasılsınız?
Merhaba, iyi günler Ramazan.
Memleket neresi abi sizin?
Şey, e, Türkiye.
Türkiye. <laughs> Biz bir abilerle bir tanışalım da sonra konuşalım.